Madhu, kahve içer misin?
Hayır Bittu, şimdi istemiyorum. Belki sonra içerim.
Hala beni affetmedi mi peki?
Bittu, ne diyorsun sen? Öyle bir şey yok.
Hayır gelin hanım, bu kahveyi içmelisin, sen gerekeni yap. Bana bir tokat at, öyle bir tokat at ki ben de...
Bittu.
Evet, lütfen bana bir tokat at. Ben tam anlamıyla affetmediğini biliyorum. Ben de kendimi affetmedim.
Bittu, ben öyle bir şey...
Nasıl? Nasıl senden şüphe ederim? Ama patron fark etmemi sağladı. Beni aşağılaman için ne yapmam gerektiğini söyle. Lütfen söyle, lütfen aşağıla beni. Ben de kendimi affedeyim.
Seni affetmemi mi istiyorsun? Ne dersem yapacak mısın peki?
Emret yeter gelin hanım, emret.
Bittu. Yarın Karvaçot.
Ama ben karvaçot mu? Karvaçot olsa da ben kendimi affetmem biliyorsun.
<laughs> Bittu. Sen değil. Evet, e, aslında ben oruç tutmak istiyorum.
Sen mi?
Arkey için. Bittu, bana yardım eder misin? Arkey'in evinde ritüeller nasıl oluyor? Oruç nasıl tutuluyor? Bana anlatman gerek. Doğru yapmak istiyorum. Yanlış bir şey yapmayayım. Lütfen yardım et. Ben bunun için gereken her şeyi yapmalıyım.
Merak etme. Ben her şeyi hallederim. Sen hiç merak etme. Bir şey var mı başka?
Bir sorun var. Kimseye söylemeyeceksin ama, tamam mı? Patronuna bile söylemeyeceksin.
Ama patrondan hiçbir şey saklayamayız.
Ben yanlış bir şey yapmıyorum ki. Hem seni affetmemi istediğini söylememiş miydin? Bak, patronun isterse...
Ne oldu?
Ee, şey, patron çekimler bitti mi acaba?
Önce soruma cevap ver. Sorun nedir söyle.
Aa, şey, <laughs> patron aslında senin ne kadar iyi bir aktör olduğunu tartışıyorduk. Yani konuşuyorduk. <laughs> Evet.
İyi bir aktör.
E, evet, evet.
Evet.
Eve gidelim mi patron?
Tamam.
Röportajım olduğunu unuttun mu? Karıcığım, röportajım var.
Tamam. Bittu, biz gidelim mi? Hadi.
<laughs> Tamam.
Nereye?
Ee, hmm. Şey, patron ben onu eve bırakırım, hiç merak etme. E, tabii ya.
Evet, nasıl yalnız gideyim?
<laughs> Hmm.
Efendim, yönetmen sizi çağırıyor.
Hı?
Kenny. Kenny, lütfen şu kapıyı aç. Elimde kına var.
Vay canına. Karvaçot. Kına. Çok güzel. Ne kadar güzel bir kına.
Biliyorum. Sonra iltifat edersin. Önce hazırlanayım, tamam mı? Hadi şu kutuyu aç da mücevherlerimi ver, hadi.
Ben alırım.
Annemin gösterdiği seti çok fazla beğenmedim. Kasayı aç. Mücevherlerim içinde.
Eğer şu anda kasayı açarsam babamla ben ifşa oluruz. Ortalık karışır ve bizi atarlar. Aa, hayır. Tanrım, olamaz. Olamaz. E, bebeğim. Aa, bebeğim. E, bak. Bak ne diyeceğim. E, sen kendi mücevherlerini mi takacaksın?
Hı?
Aile geleneklerini unuttun mu? Bak şimdi sana söyleyeyim. Karvaçot'ta sadece benim sana verdiğim mücevherleri takabilirsin. Başkasını değil.
Sen ve mücevher mi?
Evet. Evet.
Ah, bu inanılmaz gerçekten.
Ne dedin sen?
Hiç, hiçbir şey söylemedim.
Teyze, bu da mı böyle yapılacak acaba, anlatır mısın?
Evet. Bugün kocalar eşlerine güzel hediyeler verir. Patil, yemeği hazırla. Ama Bittu, bunu neden soruyorsun? Yoksa sen...
Hayır hayır, benim için değil aslında, şey yani patronun bir sonraki filminin senaryosunu okuyordum da bir karvaçot sahnesi var. Merakımdan sordum. Yani karvaçot ne için yapılıyor diye, ondan yani <laughs> merak ettim.
Tamam. Rişum'un sahnesi mi bu? Pekala, tamam.
<laughs> Hmm.
Kına.
Mücevherler. Mücevherler çok önemli. Kocalar eşlerine hediye vermeli ve kayınvalidenin yaptığı sargı öğleden önce saat dörtten önce yenmeli. Hanımefendi, bu hiç kolay değilmiş. Bak aklında olsun, sana söyleyeyim.
Bittu, bu yüzden yardımını istiyorum zaten.
Gelin hanım, ben karvaçot kınasını hallederim ama kayınvalidenin sargisini nasıl halledeceğim onu bilmiyorum. Onu sen halledeceksin. Başka çare yok.
Bak Bittu, hayatımda öğrendiğim bir şey var.
Hı.
Allah asla tüm seçenekleri elinden almaz. Hep bir çıkış yolu vardır. Sadece biraz daha çalışmalıyız. Daha çok çalışıp bu yola girmemizi istiyor. Mutlaka bir çözüm buluruz. Bittu, ben daha çok kına için endişeleniyorum. Peki ya mücevherler? Kocaların Kocaların vermesi gerekiyormuş. Bitti, onları nereden bulacağım?
Ha, gelin hanım, ben karvaçot kınasını hallederim dedim. Gerisini sen halledeceksin, onu söylüyorum sana. A- ama anlatamıyorum.
Bittu. Karvaçot hazırlıkları.
Patron bu...
Bittu, karvaçot olsa ne olur ki, ne yapayım? Yapımcıya yeni bir kuaför bulmasını iste. Çekimler durmayacak. Sanki yeterince kötü bir gün değilmiş gibi. Bırakın da huzurla kalayım. Bugünü ben mahvetmedim. Birilerini izleyeceksen onu izle.
Patron şey yapımcı Matur aradı. Müsait olduğum günleri sordu ve ben de iki bin on dörde kadar müsait olamayacağını söyledim ve tabii ondan sonra da müsait olmadığını söyleyince o da...
Bununla sen ilgilen. Beni rahatsız etme lütfen. Zaten başım ağrıyor.
Ta, ta, tamam patron, tamam.
Ne oldu?
Ee, sinek.
Neden gülüyorsun sen?
Kontratta gülemeyeceğim yazmıyor ki. O yüzden rahatça gülebilirim.
Kontrattan söz etmiyorum. Kontratta olmasa da iyiliğin için birkaç şey söyleyebilirim. Sebepsiz yere gülümsemeyi kes. Yoksa hizmetçiler yarın çocuklarını da getirecek. Gel çocuğum bak. Burada bir deli var diyecekler. Hı?
Ama Arkey, sebepsiz yere gülmüyorum ki.
Neden gülüyorsun?
Bir şey var tabii.
Evet, söyle. Nedir o?
Ben, ben e, hiçbir şey...
Bir şey yok.
Karıcığım söyle ne oldu?
Önemli değil, yok bir şey.
Söyle ne oldu? Söyle hadi.
Şey, e, evet. Evet, bugünkü e, repliklerini çok güzel söyledin. Sen çok çok iyi oynuyorsun. Gerçekten öyle.
Tek kelime bile etmedim. Sessiz bir sahneydi. Ne olmuş?
Kesinlikle. Sessiz bir sahne olmasına rağmen sen harikaydın. Ben de hatırladım ve ona güldüm. Evet, o yüzden. Şey, şey, şey yarın, yarın nasıl bir sahne çekeceksiniz peki?
Nasıl bir sahne çekileceği seni neden ilgilendiriyor?
Yani saat kaçta başlayacak çekimleriniz, onu merak ettim.
Yedide neden? Bir dakika. Ben geldiğimde hangi dili konuşmaya başladım? Huzur istiyorum zaten, çok gerginim. Ben senin de gerilmeni hiç istemiyorum. Bu yüzden dikkat et. Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle hadi.
Şey,
Bitti mi? Gidebilir miyim? Teşekkür ederim.
seni aptal. Böyle mücevher rica edersen, evet kovulursun Madhu, tamam mı? Nasıl halledeceksin? Ne yapacaksın şimdi? Mücevherleri nasıl isteyeceğim? İlacını aldın mı Arkey? Yani e, yemek yedin mi? E, evet. E, ha, zerdeçallı süt.
Sessiz ol. Sus. Bir kelime bile edersen başın derde girer.
Arkey ben...
Ben yemeğimi yedim. İlaçlarımı birazdan içeceğim ve canım zerdeçallı süt istemiyor. Tamam mı?
E, Arkey, şey...
Ne? Ne istiyorsun? Söyle.
Küpelerim stüdyoda çıkarmıştın ve sana asla geri vermeyeceğim demiştin.
Küpelerin mi?
Şimdi geri istiyorum.
Bu da ne demek şimdi? Geri vermeyeceğim dediğimde ne anlıyorsun sen?
Ama Arkey...
Böyle geri adım atılmaz. Atamazsın.
Sen yine gülümsüyorsun. Bunları istiyorsun değil mi? Sana bunu verene kadar da susmayacaksın. Sen de kalsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen, sen yine gülüyorsun. Neden ben çıldırıyorum ki? Burada demokrasi var. Herkes burada kendi deliliğini gösterebilir, öyle değil mi?
Küpelerimi buldum. Bittu. Mücevherimi aldım.
Harika iş çıkarttın Madhubala.
Peki, peki ya kına?
Ha, onun için tüm gece uyanık kalman gerekiyor. Ha, bir an evvel kınayı yapacak birini bulmalıyım. Sonra seni ararım ben, tamam mı canım? Hadi sonra görüşürüz, hoşça kal.
Tamam. Kapatıyorum. Hoşça kal. Bittu. Teşekkür ederim.
Tatlım, bu senin için. İyi seçmişim değil mi?
Fena değil.
Fena değil mi? <laughs> Canım bu daha hiçbir şey. Yarınki karvaçot için sana gerçek bir sürpriz hazırladım. Bekle ve gör.
Tamam.
Evet.
Makyajımı tazeleyeyim.
Ha, tamam. Karım çok saf benim. Ha, ha, babam arıyor. Efendim baba. Evet, onu kandırdım. <laughs> Tabii ki. E vay canına baba. Bu güzel bir fikir. Ona eski bir mücevher takımı verdim. <laughs> Fark etmedi bile. Vay canına. Yemin ederim baba. Bak sen şeytana papucunu ters giydirirsin. Gerçekten de bunu yaparsın. <laughs> E tabii. Babam mı yoksa günahkar mı belli değil.
Hah,
Efendim Bittu.
bir kına ustası getirdim. Sen terasa gel.
Hemen geliyorum.
Sanki bir yerden ses geliyor.
Bittu? Bittu? Bittu nerede? Bittu.
Madhubala. Bu Bay Hasan, senin için getirdim. Bizim endüstrideki en iyi ve en gözde kına ustasıdır.
Merhaba.
Mehendi Hasan, Hasan değil, Mehendi Hasan. İnsanlar bana boşu boşuna böyle demiyor. Karımın üzerine yemin ederim ki herkes sanatımın şairane olduğunu söyler. <laughs>
<laughs> Tüm ünlü aktrislerin ellerine o kına yapmıştır biliyor musun Madhubala?
Evet, doğruyu söylüyor. Hem kamera önünde hem de arkasında. Karımın üstüne yemin ederim ki bu güzel kadınların ellerine sadece birer defa değil, birçok kez kına yapmışımdır. Birçok kez yaptım.
Bittu.
Efendim.
Bu kadar karanlıkta nasıl kına yapacak?
Bay Bittu, Ay'a söyleyin dünyaya yaklaşsın. Gelininizin ellerine kına yapmak istiyorum. Benim kınalarım çok güzeldir. <laughs>
<laughs> Tamam.
Vay canına.
Hmm.
Bittu.
Bu seninle patron için özel olarak tasarlandı. Çünkü bu gece çok çok özel bir gece.
Bittu.
Hı?
Ne kadar güzel düşünmüşsün öyle. Bu çok güzel bir tasarım bence. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Madhubala.
Efendim, kenara çekilirseniz işime başlayabilirim artık.
<laughs> Ay, buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs> Bu piyasadaki insanlara bu işi film sektörünün en gözde iki bekarının eşlerine kına yapmadan bırakırsam gözlerim açık gider demiştim.
Ne?
Burada sadece iki tane gözde bekar var. Biri Salman Han,
Aha.
diğeri ise Bay Arkey.
E, bu durumda yani bu da demektir ki sadece bir bekar kaldı. Arkey halloldu. <laughs>
Evet, karısının eline kına yaptım. Kendi karımın üstüne yemin ederim ki Arkey'in çok çok tatlı bir eşi var. Hem de çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Bir, bir dakika, bir dakika. Ritüellerin doğru yapılması için kınanın gelinin evinden gelmiş olması gerekiyor. Ee, ve bu da...
<laughs> Ay merak etme, ben aldım. Padmini'den aldım.
Bittu.
Hı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Tamam, devam edin.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
İçimden gelerek yaptım. Kına güzel bir kadına yapıldığında çok zarif durur. <laughs>
<laughs>